Buranın havası, buranın güneşi, buranın cıvıltısı.
Allahu Ekber.
Tüm İslam aleminin bayramını tebrik ederiz. Hüzünlü bir bayram, buruk bir bayram. Ee, İslam dünyasının üzerine çokça fitnenin, kavganın, kanın döküldüğü bir süreçten geçiyoruz. Filistin'de yaşananlar malumunuz. Ee, Yüce Yaradan'ın deyimiyle Allah'ın laneti üzerlerine olsun. Müslüman kanı akıtan herkesin ve buna vesile olan herkesin. İsrail'le madde madde anlaşmalar yapıp, İsrail'in cesaret madalyalarını alıp, Türkiye'de İsrail'e kahır okuyan insanların ne Filistin'deki kardeşlerimizin problemini çözebileceğini ne de İslam dünyasındaki fitnenin ve kavganın önüne geçebileceklerini e, düşünmemiz hata olur, yanlış olur. Dolayısıyla samimi, dürüst ve gerçekten İslam dünyasının geleceğini, istikbalini ve istikrarını düşünen e, yönetimlerin inşallah Türkiye Cumhuriyeti'nin başında olmasını ve tüm Orta Doğu'daki Müslüman alemine de önderlik yapmasını Allah'tan niyaz ediyoruz. Biz de bu noktada buna zaten adayız. Allah hepimize bunu inşallah yaşamayı ve yaşatmayı nasip eder diyorum. Ebedi Genel Başkanımız, merhum babamız Profesör Doktor Haydar Baş'ın hayat tarzının ne olduğunu burada bir kez daha anlıyoruz zaten. Her zaman bir fiilin insanıydı, her zaman bir hareketin insanıydı, her zaman bir çözümün insanıydı. Bugün yapılan e, Filistin'le ilgili güzellemelerin veya İsrail'le ilgili kötülemelerin İslam dünyasına, Müslüman alemine, e, orada kanı dökülen insanlara hiçbir faydası olmadığını görüyoruz. Bu noktada fiile dökmemiz lazım. Bu noktada hareket etmemiz lazım. E burada da en büyük fırsat İslam dünyasının başkenti olarak Mescid-i Aksa'nın ilan edilmesidir. Devletler tanır, tanımaz. Bu devletlerin kendi hukukudur ama en azından samimiyetler ve samimiyetsizliklerin ortaya çıkabileceği bir fırsattır. E, devletler hukukunda bunlar çok kıymetli hamlelerdir, hareketlerdir. Keşke merhum babamız kadar, genel başkanımız kadar uluslararası hukuka hakim, e, aynı zamanda Türk hukukuna hakim insanlar bu ülkeyi yıllardan beri yönetmiş olsaydı da bu konu meseleler aslında çok kolayca çözülebilecek hem kararlılık hem istikrar meseleleridir.